Eğitici TV'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Hotspot Shield isimli programın kurulumunu ve kullanımını anlatacağım. Anlatıma geçmeden önce bu program hakkındaki bilgilere ve bu programın indirme linkine videonun altındaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Biz şimdi indireceğiz. Merak etmeyin. Hani direkt gitmek isteyenler için söyledim. Bu program ne işe yarar? İlk öncelikle bundan bahsedeyim. En kısa tabiriyle bu program yasaklı, engelli sitelere giriş programıdır. İnternete ister kablolu ister kablosuz bağlanmış olun. Sizin IP'nizi gizleyerek anonim olarak internette gezinmenizi sağlar. Üçüncü parti, kötülcül üçüncü parti yazılımlara ve hackerlara karşı sizi korur. Sakın aklınıza şöyle bir düşünce gelmesin. Benim IP'm gizli, ben anonim olarak internette geziyorum, bu program beni koruyor gibi düşünmeyin. Eğer internet üzerinde kötülcül, zararlı, illegal ya da yasa dışı bir iş yaptıysanız bulmak isteyen kişi sizin kesinlikle bulur. Eğer bir devlet tarafından aranacak kadar, yani öyle bir suç işlediyseniz muhakkak o devlet bir şekilde Hotspot Shield firmasıyla iletişime geçer. Sizin bilginizi talep edebilir ya da onun bilişim uzmanları, devletin bilişim uzmanları sizi bir şekilde bulabilir. Yani gerçekte kim olduğunuzu bulabilir. Öyle söyleyeyim, yani internet üzerinde neler yaptığınıza dikkat edin. Kötülcül, zarar verebilecek, yasa dışı, illegal bir işler yaptıysanız ve bu gerçekten suç sayılabilecek bir işse ve sizi bulmak istiyorlarsa bulmak isteyen kişiler sizi kesinlikle bir şekilde bulabilir. Kendinizi internette gezerken o kadar da güvenli, korumalı hissetmeyin. Neler yaptığınıza dikkat edin. Bunu da söylemiş olayım. Diğer bir tabiriyle de VPN proxy de denebiliyor bu programlara. Yani sizin VPN'nizi değiştiriyor. Sizin sanki internete farklı bir ülkeden giriyormuş gibi, farklı bir sunucu, farklı bir ülkedeki farklı bir sunucu üzerinden giriyormuş gibi göstererek hem sizi koruyor internet üzerinde hem de sizin bulunduğunuz ülkedeki yasaklı veya engelli sitelere girmenizi sağlıyor. Tabii güvenli diyoruz, sizi diğer hackerlara karşı falan koruyor diyoruz ama şimdi ben bunlarda kesinlikle böyle bankacılık ya da bir siteye girmek için, yani giriş yapmak için şifrenizi yazıp da girmeniz için önermem. Tamam, diğer kötülcü kişilere karşı koruyor ama bu şirket ne olacak peki? Yani bu şirket bizim bütün bilgilerimizi ele geçirir. Çünkü bizim yaptığımız bütün trafik bunların üzerinden gerçekleşiyor. Bunların sağladığı sunucu üzerinden gerçekleşiyor. Yani böyle bir eğer program yüklediyseniz kesinlikle böyle şeylere girmemelisiniz. Yani bir bankacılık işlemleri olsun ya da yani sosyal medya hesabınız olsun ya da herhangi bir site üyeliğiniz olsun. Şifrenizi ya kesinlikle girmeyin. O aktarım sırasında belki bu tarz bilgilerin hepsi bu kişiler tarafından tutuluyor olabilir. Yani hiç kimseye güvenmemek lazım açıkçası. İsterseniz hemen bu programı indirmeye geçeyim, lafı daha fazla uzatmadan. Hemen internet üzerinden Hotspot Shield yazıyoruz. Aynen bu şekilde. Direkt kendi siteleri var zaten.
hotspotshield.com direkt giriyoruz. Türkçe siteleri buradan Download'a girebiliriz. Zaten direkt oradan da indirebiliriz. Download for Windows Desktop XP 2007 8 10 desteği var. İsterseniz Apple App Store, Mac için ya da Google Play ya da Windows Mobile için indirebilirsiniz. Aynı zamanda bu programın internet tarayıcı eklentisi de var. Kanalımızda bulunuyor. Google Chrome eklentilerine uzantılarına girdiğiniz zaman Hotspot Shield diye aratırsanız ya da oraya bir göz gezdirirseniz muhakkak bulacaksınızdır. Kanalımızda arama kutusu var bildiğiniz. Oraya tıklayıp Hotspot Shield yazarsanız ulaşabilirsiniz. Download for Windows Desktop dediğimiz gibi indirme başlayacaktır. Tıkladım, gördüğünüz gibi indirme başlayacak. Ben tekrardan indirmeyeceğim tabii ki çünkü ben de zaten indirmiştim önceden. İptal diyorum. Bunu aşağıya alıyorum. Şimdi bu installer'ı, yani setup'ını yükledikten sonra sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Şu anda benden yönetici izni istiyor. Sizde görünmüyordur ama işte diyor bu uygulamayı çalıştırmak istiyor musun diyor. Evet, hayır var. Ben evet dedim. Zaten evet demezseniz çalışmayacaktır. Evet. Açıldı gördüğünüz gibi. Buradan Türkçeyi seçiyoruz. Turkish. Evet, hoş geldiniz diyor. Yükle diyoruz. Zaten hiçbir şey yapmamız gerek yok. Direkt yükle dediğimiz gibi program direkt yüklenmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde yüklendi. Sanırım videoyu durdurmama gerek yok. Evet, yükleme bitti. Keşke videoyu durdurmasaydım. Hemen 5-6 saniye sonra bitti yükleme. Şimdi son diyerek kapatıyoruz. Program şu anda yüklendi. Gördüğünüz gibi buraya da kısa yolu geldi. Direkt çalıştı kendisi ilk başta gördüğünüz gibi. Get started diyoruz. Direkt başlıyoruz programı kullanmaya. Önceden Hotspot Shield'ın arayüzü çok farklıydı. Çok değiştirmişler gördüğünüz gibi. Ben bu arayüzü hiç alışkın değilim. Daha önceden ben eski sürümünü kullanmıştım. Şimdi Hotspot Shield ücretsiz bir program. Yalnız Elite Yükselt diye bir özelliği var. No ADS diyor. Buradaki Ads, yani ADS de denebilir. Reklam diyor. Yani reklam görmezsin diyor Elite'e yükseldiğin zaman diyor ve ücretsiz erişim sağlarsın diyor. Şimdi bazen internet sitelerinde gezinirken böyle reklamlar görürsünüz. Bu Hotspot Shield'ın reklamlarıdır. Ve bazen de erişiminiz kısıtlanabilir ve farklı ülkelerden giriş yapamayabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi ABD üzerinden, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin üzerinden giriş yapıyoruz biz internete. Aynı zamanda Japonya üzerinden giriş yapabiliriz diyecektim. Gördüğünüz gibi elit sürüm istiyor. Yani ABD'deki bir sunucudan ABD üzerinden internete giriş yapıyormuşuz gibi görünüyor. Yani şu anda bizim konumuz sanki Amerika'daymış gibi görünüyor. Şu anda koruma altında diyor. Bu da aktif. Bunu kapatırsak korumayı durdurmuş olduk. Yani buradaki korumadan kastı internete farklı bir ülke tarafından güvenli bir şekilde girdiğini belirtiyor. Şu anda koruma altında değil diyor. Tekrar tıklarsak tekrar bağlanıyor gördüğünüz gibi. Burada farklı ülke seçimleri de var gördüğünüz gibi ama şu anda biz elit sürüme sahip olmadığımız için yani bu özel bir üyelik gerektiriyor. Büyük ihtimalle paralıdır. Aynen paralıdır. Buradan oturum açarak elit üyesiyseniz oturumunuzla birlikte kullanabilirsiniz. Biz elit üyesi olmadığımız için ücretsiz olarak ABD üzerinden her işlemimizi gerçekleştirebiliriz. ABD'den girmenin hiçbir sakıncası yok. Yine her istediğimiz siteye girebiliriz. ABD'de öyle pek fazla sitenin engelli olacağını düşünmüyorum. Yani en azından Türkiye'ye göre öyle pek fazla sitenin engelli olacağını düşünmüyorum.
Bunu açtıktan sonra hemen internet tarayıcısına gidelim. Hemen şuradan ben Google'a gidiyorum. Şöyle. Evet, hemen Google açılsın. Şu anda VPN kullandığımız için internetimiz biraz yavaş olabilir ama o kadar fazla da yavaş değildir. Yani yine belli bir hız var. Çok fazla da yavaşlamıyor. Şimdi buraya IMDb yazacağız. Yani IMDb sitesine gideceğiz. Bu bildiğiniz üzere filmlerin, dizilerin hakkında, diziler hakkında falan bilgi almamızı sağlayan, bu film ve dizi yıldızları hakkında bilgi almamızı sağlayan çok geniş bir veri tabanı sitesi. Her türlü film ve dizi hakkında her ülkede bilgi alabiliyoruz. Yani her ülkedeki film ve diziye göre bilgi alabiliyoruz. Evet, tıkladım, gördüğünüz gibi açıldı. Normal şartlarda Türkiye'den engelli bir site bu. Şunu kapatalım. Normalde Türkiye'den engelli bir site ama gördüğünüz gibi VPN proxy, yani yasaklı ve engelli sitelere giriş programı kullandığımız için Hotspot Shield programı bizim bu siteye girmemizi sağladı gördüğünüz gibi. Tekrar Google'a dönebiliriz şöyle. Hotspot Shield programı kullanımı bu kadar basitti zaten. Hotspot Shield kapatmak için de şuraya tıkladığınız zaman korumayı durdurabilirsiniz. Tekrar açarsanız da ABD üzerinden tekrardan internet üzerinde gezinti yapabilirsiniz. Dediğim gibi kesinlikle böyle banka işlemleriniz için VPN açıp da girmeyin. Zaten banka işlemleriniz için öyle bir bankanın sitesinin engelleneceğini düşünmüyorum. Ya da belli bir site varsa oraya giriş yapmak istiyorsanız ama program kullanmak istemiyorsanız ve Türkiye'den engelli bir site ise DNS kullanarak girin. Hemen onu da göstereyim. Buradaki ağ ve paylaşım merkezine girmeniz gerekiyor. Sağ tıkladığınız zaman buradaki Wi-Fi kablosuz ya da kablolu internet simgesine sağ tıkladığınız zaman ağ paylaşım merkezini aç diyor. Böyle gidebiliriz ya da denetim masasına gitmemiz gerekiyor. Denetim masası yazdım. Buradan ağ ve internet, ağ ve paylaşım merkezi aynı yere ulaştık gördüğünüz gibi. Buradan bağlantınıza tıklayın. Benimki Wi-Fi ile bağlantı. Özellikler diyoruz buradan daha sonra. Buradaki internet protokolü sürüm 4 çift tıklıyoruz buna. Gördüğünüz gibi aşağıdaki DNS sunucu adreslerini kullan diyorum. Size normalde yukarıdaki işaretlidir. Aşağıdakini işaretlediğiniz zaman buraya yazmanız gereken rakamlar, daha doğrusu burayı sayı ama rakam yazılıyor. Bu Google'ın DNS adresleri 8 8 8 8 8 4 4 yazdığım zaman bir de çıkarken ayarları doğrula dersek bunu yazdığınız zaman internet üzerinde yine birçok siteye kesinlikle girebilirsiniz. Bakın birçok dedim, her siteye demedim. Çünkü yine Google DNS'de bile engelli olan siteler olabiliyor. Onu da söyleyeyim ama birçok site yine bu DNS sunucu, bu DNS adresine kesinlikle girebilirsiniz diyorum. Yine de internette daha rahat, özgür bir şekilde gezinebilirsiniz. Tabi tam çözüm istiyorsanız Hotspot Shield kullanmak ama o zaman da kesinlikle kişisel bilgilerinizi paylaşmayın hiçbir internet sitesinin üzerinde. Tamam diyoruz buradan. Tamam dedik buna da. Şimdi bir sorunlar algılayacak falan. İptal diyoruz, onu kapatabiliriz. Kapat diyoruz. Bunu da kapatıyoruz.
Şimdi Hotspot Shield'dan çıkmadan önce eğer bağlantınız açıksa bir de bu programı kapatmaktan bahsedeyim. Şöyle koruma altında, yani bağlantı açık diyelim. Bunu çarpıya tıkladığınız zaman bu program kapanmaz. Gördüğünüz gibi burada açık, tıkladığınız zaman tekrar burada. Yani program arka planda çalışıyor. Program kapalı değil. Sağ tıklayıp bağlantıyı kes demek programı kapat demek değil. Sadece programın bağlantısını kesen internette olan, yani internette olan demişim. Yani benim VPN proxy'yi kapatır. Normal bir şekilde gezinmeye başlayabilirim internette. Bağlantıyı kes dedim. Gördüğünüz gibi bağlantı kapalı şu anda. Şunu kapattı yani. Bu programı tamamen kapatmak için de çıkış diyerek programı tamamen kapatabilirim. Benim önerim ilk öncelikle bağlantıyı kes deyip ondan sonra çıkış yapmanız. Direkt çıkış yap demeyin. Yoksa VPN proxy ayarları hala kayıtlı olabilir. Hala internet üzerinde özgürce geziniyor olabilirsiniz. VPN üzerinden geziniyor olabilirsiniz. Ona dikkat edin. Benim önerim ilk öncelikle bağlantıyı kesip kapat demek ondan sonra. Evet, Hotspot Shield programı ile ilgili benim anlatabileceklerim bu kadar sanırım. Tekrar söyleyeyim isterseniz bu program hakkındaki bilgilere ve bu programın indirme linkine videonun altındaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Evet, benim anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın. Yardımcı olmaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.